Evet. Köyümüz. Böyle ilk başta Kemal amcanın harmanındaki fındıklar. Böyle Tarabinin evi. Böyle Hamdi amcanın evi, Yusuf amcanın evi, Ağanak Tepesi. Böyle köyümüzdeki evler. Bizim evin, evin olduğu taraf. Böyle aşağısı evler. Karşısı Ahmetli. Ön taraftaki muhtarın evi. Aşağısı mezarlık. Allah hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet eylesin. Dere buradan tam gözükmüyor. Böyle köyümüzün ihtiyarlar heyeti. Kemal amca her cuma burada çay kurabiye servisi yapıyor. İkramı. Böyle köyümüzün camii. Böyle Allah kabul etsin. Hayırlı cumalar.